Ama jumpscare öyle çok çığlık attırmıyor yani. O izlediğiniz YouTuber'lar R P yapıyor, ben size söyleyeyim. Şu ne? Açılıyor mu bu? Geldiğinde bu çöpü atayım ona.
Hey.
Gelmiyor herhalde. Belirli bir menzili var.
Hey.
Bu geliyor mu mesela dolaba? Allah <laughs> Nerede lan bu? Çıldırdı çıldırdı şu an var ya, çıldırdı. Aşağı bir insan pataküte beni var ya. Aba baba. Ne oldu, gelemiyor? Ah, gelemiyor herhalde, bak bak. Baba baba baba. <laughs> Ha, çıldık kardeşim. <laughs> Ne oldu? Ha. Baba baba baba. İster inanın ister inanmayın ama bu mod ilk çıktığında Türkiye'de daha videosu çekilmemişti. Ama ben yabancı YouTuber'lardan görmüştüm ve indirdiğim halde yapamamıştım. Çünkü modkit'te falan filan uğraşmak gerekiyormuş falan. Ben hiç hayatımda Hello Nightmare oynamadığımdan mod nasıl kurulur bilmiyordum ve modkit'ten kurulur falan filan de böyle videolar karşıma çıkınca denedim, olmadı, ben de rafa kaldırmıştım. Şimdi Türkiye'deki herkes çekti videosunu neredeyse. Ben de bir ulan bir modkit değil de normal bir mod klasörüne atsak ne olur dedim. Oldu. Şimdi de o her yerde gördüğünüz işte ilk Freddy, sonra Foxy, sonra çok hızlı koşan bir tane mavi Freddy'nin mavisi herhalde. Bonnie herhalde o, bilmiyorum. Ee, hepsinin üçünün de videosunu çat çat atacak. İlk Fred, e, Freddy'den başlayalım. Allah'ın ayısından başlayalım bakalım. Dediğim gibi hiç Hello Nightmare oynamadım. Ama tabii ki dersime çalıştım. Yani ilk bölüm falan filan nasıl geçilir biraz biraz baktım. Çok cahil olarak bir oyuna girdiğimde ben çünkü bir bok yapamıyorum. Yani ben kendi aklımla bir şey yapamıyorum. Orijinal mi oynamam lazım, Halloween mı? Onu bilmiyorum mesela. Or İkisini de deneyeyim ben bu video. Nedir top? Press ve bir bir. Bir biri çağırmak için mi F'ye bas dedi. Ne dedi anlamadım ki. Ha, oyuna geçtik lan. Bu nasıl sahne lan? Böyle ara sahne mi olur? Oha. Koşmaya bak. Burada ne yazıyor lan? Çocuk mu kaybolmuş buralarda bu mahallede? Sen de buraya topunu mu attın gerçekten? Şimdik topumuzu alalım. Nasıl çığlık lan? Ya buraya geçsek ne oluyor ya? Buraya geçemiyoruz mu ya? Bir daha bir ara sahneye geçerken iki defa düşünce. Bu oyun nasıl geçiliyor? Ben tamam. Aa, şurada dolanıyor. Bak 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 bak. Evet. Bizim ayı orada dolanıyor. Bak bak ayıya bak. Allah'ın ayısı.
Hey.
Tamam, seslenmeyeceğiz. Fredbear'e seslenmeyeceğiz. Böyle götüm götüm yandan gideceğiz. Herhalde arka bahçeden bir şeyler alıyorduk gibi bir şeydi herhalde. Ya da şuraya mı tırmanıyorduk? Bir şey yapıyorduk. Sen öyle bir git kardeşim. Pataküte koşuyor içeride ha. Takıldı herhalde. Aa, burada.
Mesnevi'den
Ne yapıyorsun lan sen? Ha, E'ye basılı tutacağım. Şuradan çıkalım be. Şuradan bir çıkalım. Bunu nasıl bırakıyorum? Ha çıktım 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 çıktım. Buradan buraya da herhalde. Okey tamam. Buradan da buraya. Ay, düşmedi. O içeride takılı kaldı ha. Şanslıyım bak. Lan buraya niye çıkamıyorum ben ya? Böyle saçma sapan bir oyun mu olur ya? Şunu fırlatayım. Freddy. Ayı nerede takıldın lan? Hala burada takılı. Hala burada takılı. Biraz kulağım dinlendi o jumpscare'i yiyince, biraz kulağım dinlendi de mod fenaymış. Ama jumpscare öyle çok çığlık attırmıyor yani, o izlediğiniz YouTuber'lar R P yapıyor, ben size söyleyeyim. Hafiften taktiği öğrendim, oraya kutuyu koyacağım, bir de elime bir şey almam lazım o camı kırmak için. Ben böyle götüm götüm gitsem ne yapar ki? Duyar mı beni? Şu ne? Açılıyor mu bu? Nereden geldi lan o? Gel gel. Oraya geçemiyor mu?
Hey.
Gelme gel. Oğlum geliyor musun gelmiyor musun? Geliyor. Buraya geliyormuş bu yola. Ha, öyle çok da korkunç değilmiş be. Aha buradaymış lan. Ben oradaki kutuları alabilir miyim Ayı Bey? Oradaki kutuları... Salak lan bu ayı. Benimle ne alıp veremediğim var lan. Bak şu çöpü senin kafana atarım ha. Geldiğinde bu çöpü atayım ona. Bak bak etrafa bakıyorum ama. Baba o aa bak çıldır çıldır çıldır. Sakin ol sakin ol sakin ol sakin ol. Bak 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 oha. Oo bayağı uzağa gitti. Gelme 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 gelme. Aa benim kutum orada duruyor. Mal gibi takılıyorum ben de burada. Burası neresi lan? Ya çok da umurumda ya ama. Ne olmuş? Kaza olmuş. Çok da umurumda ya. Allah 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 Allah. Ben yüksekteyim diye daha demin jumpscare yemem diye düşünmüştüm. Yüksekte de yiyormuşuz jumpscare'i. Şimdi <laughs> bak geliyor bak bak. Çatıya da çıkamaz herhalde kanka ya. Elime sert bir cisim almam lazım. Sık herifler. Ben onu mu şey yaptım? İma ettim. Çöp kovasını ima etmiştim. Metal ya. Heh kırdı. Buraya çıkabiliyor mu lan bu? Işığı açtım. Burada ne yapıyorduk lan? Burada ben burayı biliyordum. Burada bir şey yapıyorduk ya. Ha hatırladım. Tamam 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 tamam. Burayı kırıyorduk herhalde. Bu niye kalkmıyor lan? Ee basılı mı tutmam lazımdı? Tuşlar çok garip ya bu oyunda. Bu kolu kaldırmam da... Kaldırsana oğlum bu kolu. Ha sadece basacağım, basmam da yeterliymiş. Niye açılmadı? Ha burada anahtar var. Bu mu lan? Bu mu açıyor bunu? Yo bu da açmıyor. Ha burada da var. Bu mu açıyor bunu kapı? Bu da açmıyor. Lan bu kapı nasıl açılıyor? Herhalde bu arabanın anahtarı ya. Ha açıldı. Bu ne bokuma yarayacak? Mıknatıs. Ben bir YouTube'a bakmam lazım. Tamam baktım. Herhalde şurası. Aynen. Buradan alacağım herhalde. İh. Aa bir şey aldım. Levye. Tamam. Allah kahretmesin. O nasıl oldu lan öyle? Oğlum fırlatma fırlatma. Neyse ya böyle olur herhalde. İkiye bastığımda gelmesi lazım.
Ee, ne olacak? Ne olacak şimdi? <clears throat> Herhalde o şeyi düşünmemem lazımdı.
Hey.
Lan F niye bunu çağırıyor ya? Ta bu eve kadar geliyor musun peki? Ha, bu eve giriliyor mu acaba lan? Bu eve de bir girmeye çalışayım dur. Bu cam kırıyordu dur. Aa giriyoruz. Burada ne var lan? Millet, milletin evine girdim lan şu an. Çılgın çocuk. Buraya geliyor mu acaba? Buraya gel buraya. Kırmızı şortlu. Sadece şu eve geliyor mu onu? Onu merak ettim abi. Sadece o eve geliyor musun? Gelsene oğlum, ben buradayım. Görmüyor musun beni ya? Gel lan. Evde çok güzel tam senlik bir bal var. Orada evin içine girmeye çalışıyorum. Giremiyorum. Üstten gireyim lan. Üste gelemiyordum. Gelme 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 gelme. Yok ben üste çıkacağım. Tamam, arka bahçeye gitti o. O arka bahçeye gitti. Ben de buradan şöyle yaptım mı? Bir de şöyle yaptım mı? Bir de bunu aldım mı? Bir de böyle hardcore Nightmare oyuncusu gibiyim. O üste gelemiyor. Geliyor mu lan yoksa? Gelemiyor diye biliyorum. Bu nasıl açılıyordu lan bu kapı? Bu, bu kapı bir şey oluyordu, kaç, açılıyordu da. Nasıl açılıyordu? Şuna mı, şuna mı basıyorduk ya? Ha bu açıyordu tamam. Burada mı lan o? Bence bu ses kasıyor. Mesela dolaba giriyor mu bu?
Hey.
Giriyor mu? Buraya geliyor mu? Gel bakayım. Aa! Fake attı bana ya gerizekalı. Nereye gitti lan bu? Aa ne oluyor lan? Her, her jumpscare yediğimde bir yere mi geliyorum ben? Aa üstten bir şey fırladı. Bölümler nasıl geçiliyor ya?
Hey.
Gelmiyor herhalde. Belirli bir menzili var. Belirli bir menzili yokmuş. Bu evin de elektriğini falan... Ben bu evin üst katına çıkmadım değil mi ya? Bir çıkayım dur. Merak ettim. Bunun üst katında ne var? Bayağı burası da ev yani. E gelmez ya. Buradan da duymaz bizi yani. Belki bir achievement falan açarım diye buraya geldim bu arada. Aa! Duyuyor lan evin içinden beni.
Hey.
<laughs> Gerizekalı farklı eve gidiyorsun. Mal. Bak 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 bak. Bak algılayamadım. Bana bakıyor lan. Gördü herhalde. Bu eve girmiyor herhalde ya. Öyle koşma. Sen buraya gelemiyorsun ya. Çok güzel. Ben buradan seni sürekli sinir ederim ki. Şunun üstüne çıkabiliyor muyum acaba? Keşke menzilini arttırsalarmış bunu ya. Evden eve beni kovalasaymış. Bak koşuyor. Geliyormuş gibi oluyor. Gelmiyor. Mıknatısla götürebiliyor muyum seni buraya? Ah bir gelişme oldu. Bir çitin dışına çıktı. Buraya gel, buraya gel, buraya gel, buraya gel. Buraya gelmeni istiyorum. Hemen buraya geleceksin seni ayı oğlu ayı. Gelmiyordur herhalde ta buraya kadar. Gel şu çöpü sana kafana atayım. Burada takılmış gerizekalı.
Aa, aa durdu. Aa durdu. Durmamış. Arkadaşlar yalan yok. Diğerinden çok da bir korkmadım. Bir de Halloween şeyini deneyeyim dedim. Bu nasıl bir şeymiş? Bu buraya kadar geliyor mu mesela? Bu daha mı hızlı mesela? Halloween ne? Aa, sinirden tekme attı manyağa bak.
Hey.
Oo, bu bayağı geliyor herhalde lan. Buraya kadar geliyor musun mesela? O neydi lan? Bir daha yap bakayım. Hoşuma gitti.
Hey.
Ya diğerinin çakçaklı hali bu. Ben çözdüm bunu. Bunu çekebiliyor muyum? Bunu çekip bir de atabiliyor muyum? Şey attım yanlışlıkla. Bunu alabilir miyim? Ben orada düşürmemem gereken bir şey düşürdüm. Bunun farkındayım. Götüm götüm girsem beni duyar mı bu? Lan F niye çağırma ya? Ben her seferinde kapı açmak için falan ona basıyorum ya. Aa, anahtarı düşürdüm lan herhalde yanlışlıkla. Anahtarım nerede lan benim? Anahtarımı geri ver. Anahtarımı geri ver. Oradaymış, tamam gördüm. Anahtarım nereye düştüğünü gördüm. Camı kıra kıra gidiyor bir de. Normalde gitmiyor ki. Ayı işte ayı. Bu geliyor mu mesela dolaba? Ananı avradını. <laughs> Yumruk yemişe döndüm. Bunu indirince ne oluyor? Ya gelme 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 manyak gelme gelme bir gelme bir gelme yerinde dur yerinde dur yerinde dur. Bence evin içine girebilirim, o dışarıdayken geldi herhalde. Adım sesimi mi duy... Baba baba baba. Dur lan sakin ol kardeşim yani bu kadar agresif olmaya ne gerek var ya manyak. Oyunu baka soktum herhalde orada. Dur sen dur. Dur sen de bir alay edeyim de sen bir gör.
Hey.
Heh burada bak bak bak. Bak bak şimdi bak bak. Ona ne uğradın? Yerinde durur musun kardeşim? Seninle konuşarak anlaşmak istiyorum. Dur dur. O yukarı mı çıktı lan daha demin? Dur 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 dur. Nerede bu?
Hey.
Gel bakayım. Ha, gelebiliyor musun? Ha? Aa. Sen buraya nasıl çıktın lan? Allah. <laughs> Nerede lan bu?
Hey.
Çıldırdı çıldırdı şu an var ya çıldırdı. Aşağı bir insan pataküte beni var ya. Aba baba. Ne oldu gelemiyor? Ah. Gelemiyor herhalde bak bak.
Hey.
Baba baba baba. <laughs> Aa, uçuyorsun kardeşim. <laughs> Ne oldu? Ha? Baba baba baba. Hop. Hop bir daha gelecek bak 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 bak. Bak bak şimdi bak. Bak şimdi bak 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 bak. Allah'a emanet kardeşim benim.
Hafif şuraya zıplasam herhalde. Havada ivme değiştirdi lan. Manyağa bak. Bu nasıl oldu oğlum? Evet bu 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 Freddy uçuyor arkadaşlar. Ben zaten bölümü geçmeyi oynamıyorum ki yani. Herkes geçmiş. Herkes geçmiş yani, umurumda değil. Ben şu an eğlencesinde oynuyorum ve şuraya üste çıktığımda çok eğlendim. Gel top oynayak gel. Aa çok uzağa gitti. Dur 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 dur. Allah'ım ya Rabbim, tırmanıyor, uçuyor, her bok yapıyor bu kanka ya. Ha buraya gelemiyor, buraya gelemiyor, buraya gelemiyor. O üstün hareketini bir daha yapamaz diye düşünüyorum. Yaptı lan. Helal olsun ya. Ben yani saygılar abicim. Saygılar yani. Son bir kez daha şansımı deneyeyim. Mesela şu eve geliyor mu bu? Bu çılgın.
Hey.
Buraya gelse var ya, üf, altıma pötür pötür bırakırım yani burada.
Hey.
Anında oraya ışınlanıyor ya. Çok saçma ya. Hayır, oraya çıktıktan sonra amacın ne mesela? Oradan bana mı zıplamak? Manyak mısın oğlum? Nereden fırladın sen? Sen nereden geldin sen? Dur ben senin kör noktanı ben biliyorum. Dur, dur, dur. Sen buraya gelmiyorsun.
Hey.
Amına koyayım, buradan oraya atlayan bana neler yapmaz.
Hey.
Bak şu an dibimde. İlk defa bu kadar sınırı açtılar.
Hey.
Ses daha da yakınlaştı. Ha buradaymış. Okey. <laughs> Buraya gelemiyor musun? Buraya gelemiyor musun? He? Buraya gelemiyor. Kafana levye atarım senin. Sen kafana levye atarım. Bana zıplamaya çalışıyor oradan. Kuduz köpek seni. Bak gelemiyor musun buraya? He? Bu evin üstüne çıkamıyor musun? Seni kodlamadılar mı o kadar? Zıplamaya mı çalışıyorsun sen? Neredesin şimdi? O ha tamam, çiti kırdı zannettim. Evet bunu da bozdum. Ben oyunu geçmeye değil bozmaya çalışıyorum arkadaşlar. <laughs> Mal. Mal. Yetişemezsin ki. Yetişemezsin ki. Yetişmeye çalışıyor.
Hey.
Düşünmeye çalışıyor. Salak. Sen de şöyle sakin sakin bir konuşalım bak. Bana jumpscare vermeden sen de sakin sakin konuşalım. Seni kim kontrol ediyor? Hani Foxy'nin herhalde orada içinde bir çocuk var da. Sen bu animatrok animatroklerin animatrok neydi lan? Onların altı mısın sen?
Hey.
En güçlüsü sen misin mesela? Biraz daha kıvran köpek seni. Arkadaşlar oynayacaksınız bu Halloween'ı oynayın bu arada. Daha deminki ne o kadar korkunç ne de o kadar agresif yani.
Hey.
Bu agresif ama uçuyor uçuyor bir şeyler yapıyor manyak. Hadi gel gel. Hadi gel barışalım gel. Hadi gel barışalım.
Hey.
Yoruldun mu? Gel barışalım gel. Kafasında sektim. Şimdi eve gidebilirim. Ha, evde ne var işte? Evde bir oda olması lazım. O oda nerede? Bizim ayı nerede? Lan levyeyi de buraya mı kırıyorduk acaba ya? Neyi açıyorum ben burada mesela? Burayı mı açıyorum? Burası niye açılmıyor? Bizim ayı nerede peki? Bizim ayı hala orada mı? Çağırayım. Yanlışlıkla düştüm buraya ya. Bizim ayı nerede lan harbi? Allah Allah. Ben mıknatısı mıknatısı hepsini attım bu arada ya. Keşke atmasaydım. Nerede lan bu?
Hey.
Oralarda ya. Harbiden oyunu bozdum. Gerçekten oyunu bozdum.
Aa, evin içine girmeyi düşünmüş. Evin içine girmiş manyak. Tamam arkadaşlar, bu mod da böyle olsun hadi. İki modu da denedik. Bir normal Freddy'yi denedim, bir de Halloween'ı. Bu, ben bunu daha çok sevdim. Daha daha çok eğlendim. Bundan sonraki bölümde de Foxy'yi deneyeceğim. Ondan sonra da Bonnie'yi beğenip yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ya bir de viral olan bir şeyleri ben yakalamakta zorlanıyorum. Onları yorumlara yazarsanız, hani bir yerlere yazarsanız ben görürüm. Viral olan bir şeyi hemen anında çekerim mesela. Bunu mesela ben yabancı YouTuber'larda gördüm. Dediğim gibi hiçbir Türk saat çekmemiştim. İşte benim salaklığımdan kuramadım ben modu. Neyse sağlık olsun. En son çeken ben olurum herhalde. Zaten kaç kişi izliyorsa anasını. Allah'a emanetsiniz. Öpüyorum sizi.